Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni kareler getirdik. İşte arkadaşlar, ödül töreninden olan bu kareler herkesin çok büyük beğenisini topladı. Çünkü herkesin tam da beklediği Eda ve Serkan'ın, yani Hande Erçel ve Kerem Bursin'in gerçek hayatta sevgili olarak el ele kameralar karşısına geçmesi. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.